Ramazanda çok yapılması gereken dört zikir. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etubu ileyh. Allahümme inni es'elükel cenneh ve euzu bike minen nar. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, hay ve kayyum olan Allah'tan mağfiret dilerim ve ona tövbe ederim. Allah'ım cennetini isterim ve cehennemden sana sığınırım. Ramazanda sayı yok en az bir kere. Faziletleri Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif'in son günü yapmış olduğu bir konuşmasında şöyle buyurmuştur. O halde onda dört hasleti çoğaltın, bunların ikisiyle Rabbinizi razı edersiniz, diğer ikisine de mutlaka muhtaçsınız. Rabbinizi kendisiyle razı edeceğiniz iki haslet, la ilahe illallah şehadeti ve istiğfardır. Mutlaka onlarsız duramayacağınız, diğer ikisi ise Allah'tan cennet isteyip cehennemden ona sığınmanızdır. Not: Bu zikiri Ramazan'da çokça okumak lazımdır. Ramazan, af ve mağfiret ayıdır. Ramazan dışında da okunabilir. Duaların ne zaman kabul olunacağı belli olmayacağından yerinde bir amel olur.